Eee, kendimi daha hafif hissediyorum yediğim zaman ve istesem de yiyemeyeceğimi gördüm sizin ekmekleriniz sayesinde. Bunu bana söylemişlerdi. Ben, eee, yo severim. Hani ekmek güzel olduğu sürece, özellikle kahvaltı benim için iyi bir öğündür. Çok sevdiğim bir öğündür. Eee, bazen kahvaltıda aşırıya gidebiliyorum. Ama sizin ekmeklerinizde bunun mümkün olmadığını <laughs> bizzat deneyimledim. Ve yediğim zaman da o hafiflik, midemdeki hafiflik hissi, yanmama hissi, bu çok önemli bir şey. Çünkü çölyaksız gluten intoleransım var. Böyle bir sıkıntım var. Ee, sağlıklı olduğunu düşündüğüm, bana sağlıklı olduğunu iddia edilen yediğim ekmeklerin, e, sizin ekmeklerinizi yediğimde verdiği etkiyi görmedim. Ondan sonra bu arayışa gittim. Ee, arkadaşlarım vasıtasıyla size ulaştım ve hani o günden beri herkese söylüyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. İyi ve güzel olan her şey kesinlikle bilinmeli. Ee, hem değer bilinmeli hem de bu bizim vücudumuza şifa olarak girmeli diye düşünüyorum.